Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti, merhameti üzerimize, sizlerin de üzerine olsun inşallah değerli dostlarım. Allah Celle Celaluhu'ya sığınmak, Rabbimiz Teala'nın rahmetinden, mağfiretinden ümit etmek lazım. Bugün özellikle kardeşlerimin çok sorduğu, son zamanlarda daha çok sormaya başladılar bunu. Yakın zamanda dikkat ediyorum. Hüseyin Hocam, çok nazara geliyorum, çok göz değiyor, enerjim birden bitiyor. Yani sabahleyin çok iyi bir kahvaltıyla güne motive başlıyorum. Namazımı kılıyorum, dualarımı okuyorum, Allah'a sığınarak başlıyorum filan. Ama birden gün içinde çok hızlı bir şekilde enerjimin bittiğini, üzerimde manevi bir ağırlık olduğunu filan hissediyorum. Yani daralıyorum, rahatsız hissediyorum kendimi, sıkıntılı hissediyorum diyen kardeşlerimiz var. Şimdi bu gönül dostlarımız için ben güzel dualar söyleyeceğim. İşte hocam acaba yıldızım mı düşük? İşte hocam bende bir bereketsizlik, bir kısmetsizlik var. Ya bir şeyler güzel gidiyor, tam böyle halledeceğim. Oh iyi. Aman aman. Hiç şey yapmadan, bir aksilik çıkmadan bitireyim derken bozuluyor iş. Dağılıyor. Darmadağın oluyor, gidiyor. Hocam bende bir nasipsizlik var. Ya kısmetim mi kapalı acaba? Böyle bir şey var mı? Eğer böyle bir şey varsa ben ne yapmalıyım diyenler. Evet, yıldız düşük. Bazıları gerçekten yıldızı düşük. Bazı ismiyle alakalı mesela. Bazı isimlerin ebced değerleri falan çok zayıf. Ebced karşılıkları var. Buna inanmayanlar da var. Fark etmez. Ben inanmayanlarla benim işim yok zaten. Onlara ben bir şey demiyorum. Ha, bazı isimler var. Ebced değeri falan çok iyi mesela. Oğuzhan ismi mesela muazzam. <laughs> Yıldızı çok sağlamdır yani. Oğuzhan isminin. İçerisinde böyle gayın harfi, bizim Türkçe'de yumuşak G falan geçen harfler çok iyi. Çok iyi. Hüseyin ismi mesela, kendi adım hem orta seviyede, orta karar. Ama elhamdülillah nazar ayetlerinde, nazar dualarını okuyorum. Yine bile. Yani ben mesela bir hocamızın, şimdi hocalarımla falan böyle otururken diyorum ki hocam bana bir okusana diyorum ya, bir nazar ayeti falan bir şey oku. Diyor ki Hüseyin sana okurken ben esnemekten ağzım yırtılıyor yani. Çok nazar oluyor bana. Bilmiyorum niye. Annem şey der, güzele nazar değer. <laughs> Falan der ama o yüzden bilmiyorum. Gerçekten bazen mesela diyorum ki ya bana bir Fatiha okur musun? Yani bana bir Felak Nas okur musun diye böyle birinden rica ettiğim zaman, özellikle bazı hocalarım var. Çok seviyorum onları. Muazzam ilimleri olan, Allah dostu olduğuna inandığım, çok güzel böyle insanlar tanıyorum elhamdülillah. Onlara hocam beni oku dediğimde ya oğlum seni okurken ben ağzım yırtılıyor esnemekten diyenler oluyor. O da işte nazar çıkıyor ha. <laughs> Nazar, Kötü bakışlar mahveder. Deveyi kazana insanı mezara sokar diyor nazar. Anladın mı? Bir de biz böyle mutluluklarımızı, mutlu anlarımızı çok paylaşıyoruz. Instagram'da filan, WhatsApp durumuna koyuyorsun, işte Snap atıyorsun, story atıyorsun, Facebook'ta paylaşıyorsun. Yani insanların görebileceği her yerde paylaşıyorsun. Tatile gidiyorsun, paylaşıyorsun. Pikniğe gidiyorsun, paylaşıyorsun. Yemeğe gidiyorsun, paylaşıyorsun. Künefeciye gittim, paylaş. Semaver yaktım, paylaş. Çiğ köfte yaptım, paylaş. Kola çekirdek yapıyorsun, paylaş. Mısır patlatmış, paylaş. Her şeyi paylaşıyor ya. Mesela eşinle mutlu bir anın var. Dışarı çıkıldı, yemekler yendi. Eşin işte belki zaman zaman yapmak lazım. Sıkıntı yok. Ne olacak yani? Gücü yettiği kadar insan eşine vakit ayırsın. Romantik zamanlar geçirsinler. Kaliteli vakit geçirsinler. Ama işte mesela yemek yedin, kahve içerken kahveleri böyle koydun. İşte dedin ki garson kardeş bizi bir resim çeker misin dedin falan, verdin telefonu. Çocuk çıkıp çekti falan. <laughs> Ondan sonra attın onu Instagram'a. Ay. Sen izin yani. Ne olacak hocam ya? Bak ne olacak sana anlatayım. Neden yıldızım bir an düşüyor? Neden enerjim bir an düşüyor? Eşinle resmini çektin, attın story'e. O esnada eşiyle kavga etmiş. Eşi belki kendisine hakaretler, küfürler, anladın mı? Kavgalar, dövüşler, şiddetler, bilmem neler. Gram huzur yok. Çekti kapıyı gitti bir de. Oturuyor şimdi vatandaş kardeşimiz. Dertli dertli ya. Niye ben böyle huzuru bulamadım? Ya Rabbi bana yardım et falan diye dua ediyor. Üzülüyor, ağlıyor belki falan. Sonra diyor ki bakayım lan millet ne paylaşmış falan diye böyle dolaşırken, takılırken senin resme geliyor. Bakıyor ki ooo, eşiyle gitmiş. Kahveler içilmiş, yemekler yenmiş. Niye ben böyle değilim? Bak nazar ediyor şu an. Niye ben böyle değilim? Keşke ben de böyle olsam. Sana zehiri saldı işte sana. Bak kötü niyetli mi bu? Yok. Ama nazar etti babacığım yani. Bazıları var. Ulan bu nasıl geziyor bunlar ya? Ya sana ne ya? Adam mesela tatile gitmiş. Ya bunlar daha yeni tatile gitmedi miydi diyor ya. Baksana diyor. Falanca diyor tatile gitmiş yine. E gitsin. Oğlum daha yeni gittiler bunlar. E gitsin sana ne ya? Oğlum sen mi ödüyorsun parayı? Yok. Biletlerini sen mi alıyorsun? Yok. Otel parasını sen mi ödüyorsun? Yok. E bana ne? Sana ne yani? Gitsin. Bak bu kenafir. Ama öteki o eşiyle kavga etti, üzüldü ya. Veya sen çocuğunu zırt da bir atıyorsun. Aslan oğlum, aslan kızım, güzel kızım, kaplan çocuğum falan filan, aslanım, paşam falan. Hocam sen atmıyorsun diyeceksin. Ben de atıyorum bazen. Ben işte etrafımızdaki insanları biz herkes kendimiz gibi zannediyoruz. Ne bileyim maşallah derler zannediyorum, demiyorlar. Ben Taha'nın resmini attığım gün Taha o gece uyumuyor. Çocuk gece korkarak falan böyle <laughs> böyle uyanıyor.
Dönüyorum mevzuya. O kadın kavga etmişti ya mesela eşiyle. Seni gördü, dedi ki keşke ben de böyle olsam dedi. Dikkat et, o evde akşam kavga var. Ulan gündüz gittin, akşam gezdin, dışarı çıktın, alışveriş yaptın, yemek yedin, tatlı yedin, kahve içtin, el ele, kol kola gezdin, sahilde, parklarda oturdun, yürüdün, gezdin, kaliteli vakit geçirdin, romantizm üst düzey. Ondan sonra falan eve bir geliyorsun, bao, sanki hiç onlar olmamış. Kavga, gürültü, bilmem ne. Şimdi kardeşler, bakın dikkat edin lütfen. Bazı insanların yıldızı düşük olduğu için çok nazar değer. Bazısı kendisi yani nazar değsin bana diye uğraşır. Anladın mı? Kendimi iyi hissetmiyorum. Birden kavga çıkıyor. Çok hasta oluyorum. Başım ağrıdan çatlıyor. İşlerim rast gitmiyor. Hep olumsuzluklar beni buluyor. Hüseyin hocam falan diye yakınıyor. Yani DM kutumu size bir göstersem Instagram'da benim yıkılıyor. Nazar, sihir, büyü, nazar, sihir, büyü. Anladın mı? Çok nazar. Bunların birçoğunu biz kendimiz yapıyoruz. Bak vallahi böyle. Dikkat etmiyoruz yavrum. Dikkat etmiyoruz. Şimdi ben size bakın psikolojik olarak olaylara hep olumsuz, hep negatif bakmaktan kaynaklanabilir. Olaylara olumsuz bakmaktan kaynaklanabilir. Bir de kendimize dikkat etmiyoruz. Kendimizi manevi dualarla falan korumuyoruz. Ha nasıl koruyalım? Bunun için güzel birkaç terkip söyleyeceğim size, tamam mı? Esmalardan, Kur'an ayetlerinden filan. Aslında dinimizde yıldız düşüklüğü, yıldız yüksekliği falan diye böyle bir şey yok. Ya buna, siz bunu böyle anlıyorsunuz diye ben söylüyorum. Buna nasip açıklılığı veya nasip kapalılığı diye belki bunu adlandırsam daha iyi olur. Nasipsizlik, bereketsizlik, kısmetsizlik. Eskiden mesela kısmetim kapalı derlerdi. Şimdi diyor ki yıldızım düşük. Burcum, yükselenim, bilmem neyim. Bunlar hep oradan. Retroya girdi, bilmem ne oldu. Merkür bilmem neyi, Venüs bilmem ne oldu falan. Hani bunlardan geliyor. Esasen nasibimizin açılması için dualara bakmak lazım. O zaman yıldız da yükselir yani. Her şey yükselir. Sen bakma yani. Kardeşler, öyle olunca da insan nasibi açılınca, kısmeti açılınca kulluk görevlerini daha güzel yerine getirir. Ha, bazıları da var ne güzel her şey, yani namazı, abdesti dört dörtlük, ağzı dualı ama işi rast gitmez. Bu da bir imtihan. Bazısı var her türlü gavurluğu yapar, anladın mı? Yani hangi taşın altından kaldırsan o çıkar. Şeytanın nerede yattığını bilir diyor ya. Böyle insanlar var. La bakıyorsun ki her işi biraz gider ya bir insanın. He?
Allah'la kitapla hiç işi gücü yok. Her işi rast gidiyor. Abi o imtihan. Güzel kul olup işe gitmeyen o da imtihan. Bunları Allah-u Teala hepsinin karşılığını size mahşerde verecek. Ahiret diye bir şey var ya. Abi dünyada çok çok yaşasan 60, 70, 80, 100 yıl yaşarsın. Yavrum öteki tarafta ucu bucağı olmayan 10, 100, 1000, milyon, trilyon, katrilyon yok yok. Sonu yok. Böyle bir hayat bekliyor. Anladınız mı? Peki ne okuyalım? Biraz hemen vakiti iyi değerlendirelim. Zaman gidiyor. Konu çok uzun çünkü. Aslında konuşacak çok şeyim var da toparlıyorum. Rabbimiz Teala'yı Celle Celaluhu, Celle Şanu vekil edinerek, Allah'a tevekkül ederek kardeşler 40 gün uygulayacağınız bir terkip söyleyeceğim size. 40 gün bu dediklerimi yapın Allah'a güvenerek İnşallah maddi manevi kapıların açılmasına vesile olur. Bunu ümit ederiz. Her gün 100 defa Ya Rahim Celle Celaluhu, Ya Rahim Celle Celaluhu esması. Sabah namazından sonra güneş doğarken 351 defa Ya Rafi'u Celle Celaluhu. Ayrıca her gün veya haftada birkaç defa veya 40 günde diyenler var. Bunu bazı kaynaklarda gördüm. Birer defa arkadaşlar şu söyleyeceğim Fatır Suresi, Vakıa Suresi, Rahman Suresi. Anladın mı? Haftada bir defa, ayda bir defa, ne bileyim. Zaman zaman işte bir cuma günü, perşembe akşamı mesela cuma gecesi falan okuyun. Fatır Suresi, Rahman Suresi. Vakıa Suresi zaten her gün okumaya devam edenler biliyorsun fakirlik yüzü görmezler diye ifade ediliyor. Ama bu Fatır Suresi, Vakıa Suresi, Rahman Suresi bunları da arkadaşlar esmalarla beraber Ya Rahim, Ya Rafi. Bunlar her gün Fatır Suresi, Vakıa Suresi, bir de Rahman Suresi. Bunlar da gücümüz yettiği kadar sayı yok bunlarda. Okursak Allah Teala'nın izni keremiyle çok istifade ederiz. Allah yar yardımcınız olsun canlarım. Kendinize iyi bakın. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da Hüseyin Duru Resmi. Sonunda 2 tane i var. Beni bul Instagram'da Hüseyin Duru Resmi. Sonunda 2 tane i var. Resmi diye. Benim sayfamdır. Orada da dualar paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.